Bu ne ya? Oğlum şimdi değiştir amına koyayım ya. Dur bir Enes Batur'un videosuna bakalım. Sonra bir sohbet muhabbet etmeye boş parti yapar Yine devam ederiz. Enes Batur'a gerçekten ne olmuş? Bakalım. Dün yayındaydık olay çıkmış amına koyayım bununla da. Çok enteresan bir yere giriş yapıyorsunuz. Çünkü bu videoyu izleyecek milyonlarca insan sıradan Olaylı bir... Olaylı mı bu? hikaye bekliyor. Enes Batur'un delirdiğini söyleyeceğim. Diğerleri gibi sıradan basit bir hikaye anlatıp videoyu kapatacağım, değil mi? Enes'in neden böyle paylaşımlar yaptığını anlamak için. Baba şunu Enes Kirazoğlu zannettim. Ya oğlum onun haricinde dün Ya beni dün niye Rane ile attırdı Enes Batur ya? Ya o ne alakaydı baba? O fotoğraf nerede? Dur kesin atmışlardır ya. Bak görmeyenler için mi? Bir... Şey yapayım onu. Hocam bir atar mısınız ya e, izni, bir açayım mı onu bir? Ya bir de koyduğu fotoğraflar patlattı beni ya. Ne alaka oğlum? Bu adam niye böyle bir şey yapıyor ya? En son ben mi öndeydim? Yes be! Ben mi kazandım? Güzel. Tamam o zaman. Oley be. Tamam oğlum. Enes Batur'un kaç milyon takipçisi var? <laughs> Ben böyle düşünürüm baba. Ya atabilir misiniz? Heh geldi abi. Konfijim teşekkür ederim. Ya bu ki oğlum bu harbi benim bu 2022'de giydiğim şey vardı ya, ona benziyor bu. yüzde Ka kaç kazandın bunu? Ka kaç kazandın bunu be? Hayır, gay vallahi aslanım. 52 mi? Bu ne abicim? Bu nasıl bir siyasi şey ya? Ya şakası bir yana baba sen niye böyle şeyler yapıyorsun Enesim? Vallahi bak. Gerek yok be. Olmadı bu arada. Hayır oğlum bu değil. 2022 diyorum. Bu 2020 ya. Bu 2022'de 20 için inandığı tarikatın içine gireceğiz. Enes Batur Eşter Komendisi'nde Yeni Çağ da farklı bir dine inanan bu gruba mensup. Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama ben Onlara anlam biliyorum ve altında benim için derin anlamları var. Eğer basit bir araştırma yaparsanız Enes'in paylaştıklarının bu tarikatinkilere ne kadar benzediğini görebilirsiniz. Bu işin içine ilk olarak 2023... <gülüyor> <gülüyor> Size bunun olayını anlatacağım arkadaşlar. Bak bunun olayını biliyor musunuz? Abi Ebo bana ee, dedi ki... Bu zamanları hatırlıyorum ben. Benim en asosyal olduğum dönem bu. Ebo, kanka gel... Enes'lerle buluşuyoruz. Sean Kuel falan var. Bir de burada birkaç kişi daha var. Şimdi ismini vermeyeyim onların. Kanka gel. Bu, bu arada bir, bir kerelik buluşma da değil diye biliyorum ben. İki kere falan oldu bu. Bunlar gidiyor. Böyle birlikte falan takılıyorlar falan bir. Ebo gelip bana atıyor. Oğlum Enes diyor. Çok iyi Çok iyi konuşuyor diyor. Sonra en son Ebo ile Discord'da anime savaşı attılar pezemekler. Kistiler ondan sonra. Sana kavga ediyorlar sürekli. doğru girmiş. <laughs> Ve inanın bana bu... <laughs> çok tuhaf bir deneyimdi. Çünkü Enes oturduğumuz mekandaki objelerle ilişkiler kuruyor, taktığınız adam takılar, var, gözleriniz ve enerjiniz hakkında yorumlar yapıyordu. İçinizde bir frekans arıyordu. Peki ama aklı başında bu kadar ünlü, bu kadar parası olan bir adam nasıl oldu da böyle bir noktaya gelebildi? Sırf bana dayatıldığı için yaşanması gereken kaderi yaşamak istemiyorum biraz daha. Kendi seçimlerimi yapmak evet. istiyorum ve sürekli... Hastalık. Enes hastaydı. Ve bunu ilk fark eden kişi Turgut Ekim'di. 2023'ün Nisan ayında Enes Fatur ilk defa psikoz hata yaşamıştı. Bir ve bir ünlü isim daha Enes'in iyi olmadığı konusunda ailesini ikna ettikten sonra Enes Nisan ayında İstanbul'daki bir hastaneye yatırıldı. 2 yıl önce bir etkinlikte geldi yaklaştı böyle işte nasılsın abi nasıl gidiyor değişmişsin falandan hemen sonra Enes'le alakalı haberlerini alıp almadığımı sordum ona ben hiçbir şey bilmediğimi söyledim. O bana söyledi abi o zaman ben şok oldum çünkü düşünsene abi Elinde sigara göremeyeceğin, alkolü ortamlarda bulunmayan, bu kendi doğum gününde alkol içemeyen bir adamın ama tam gibi ciddi bir kuruma yatmış olması bu ya. abi. Bu olay yaşandığında enes baturu çeken bir paparazi vardı ama yakınları bunu engellediler. Adamdan görüntüleri silmesini rica ettiler. Çünkü Enes'in zihinsel bir hastalık yaşadığı duyulsaydı bu büyük bir problem yaratırdı. O yüzden gizlemek zorunda kaldılar. İşte Enes 10 gün boyunca bu hastanede yattı. Ardından psikozunun hafiflemesi sonucu nispeten normalleşti ve ailesi düzelmiştir ya." diyerek Enes'i taburcu etti. Enes Kanalındaki milyon dolara eden içerikleri tek seferde silmesinin, size anlamsız gelen paylaşımlar yapmasının arkasında yatan Sebep tam olarak bu. Hastalığından ötürü yazdığı kriptik şeyler bize anlamsız. Baba sen Kike niye böyle şey yazdın ya? Sız gelse de o bunu derin bir anlamı varmış gibi yazıyor. Enerjiler, gözler, evren, uzaylılar ve büyük bir kıyım. Enes bu kadar ünlü olmuş. Dur be, alo beyler. Beyler kusura bakmayın hemen vereyim bir ekran size. Aynen, hoş geldiniz ya ya oğlum bir şey söyleyeceğim Eyvallah kardeşim. Ya. Ben ben böyle bir adam mıyım? Ben anime fight'i verdim de mi küstüm millet ya? <laughs> ben Böyle bir şey olabilir mi kanka ben ya? Hayır kanka bak neden? her niye yalan atıyorsun <laughs> tamam. böyle üç kişi toplamda? Oğlum en çok tatlı çocuğu ben gel kavga edecek ya. Sen neden böyle yalanlar atıyorsun tamam, ya? Tamam özür dilerim. Ama an anneme an kalmış. An On an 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 bin kişi an de <laughs> bravo abi evet doğru falan diyor yani. Ya kanka rahatsız mı? ya. Başlar, an başlat bro, tamam, başlat bura. Başlat bura böyle mi? ona verilen. dışında varmış gibi <gülüyor> <yazıyor>. <gülüyor> Enerjiler, gözler, evren, uzaylılar ve büyük bir kıyım. Enes bu kadar ünlü olmasının ona verilen büyük bir görev olduğunu düşünüyor. İşte bu hikayenin nerede başladığını tak. merak ediyorsanız, bu adam sigara bile içmeyen, ağzına içki sürmeyen biriydi. Ne oldu diyorsanız, size Enes Batur'un gizli ev partilerini anlatmam gerekli. Bu i̇şte. videoda tüm detaylarıyla ne? Enes Batur... Ulan o ara o kadar ünlü değildik ya. Ulan ne olduğunu öğreneceksiniz. Eyvah biz o ara o kadar ünlü değildik ya, gidemedik amına koyayım. Sarmadılar çok. Sarmadılar amına koyayım. Ferit abi gitmiş oğlum. Ferit. Alo merhaba. Aha. Ee, Enes ne haber? İyi. Tarih ilk vs atma olayları bu. Kim sen nasılsın? Videoyu 2016 senesinde paylaşılan bu efsanevi kayıt ile açmak istiyorum. Çünkü hikayemizin gerçek i̇lk anlamda kavgası. başlangıç noktası işte burası. Şunu şöyle büyütsem. Tamam, Dönemenin ilk su nasıl bu. <gülüyor> <gülüyor> merhaba <gülüyor> dur kameraya dönümü alayım. İlk olaylı yayın. <laughs> Merhaba merhaba. Bu yayın yapıldığı sırada Burak Oyunda Türkiye'nin en büyük bireysel kanalıydı. Ama Enes Batur da zirveye oturmak üzereydi. Bu yüzden aralarında minik bir tartışma geçiyor. Ha. Bu aralığı hatırlıyorum. İki, Burak Oyunda her o attığı oyun videosu 200-300 bin. Enes Batur'un attığı 120-150 bin da. Bak hala aklımda. Şey işte. Çünkü ben o sıra Minecraft e, oynayıp deli gibi Burak Oyunda hayranıydım. Ve Burak Oyunda'nın ilk sunucu açıldığı zaman da ben oradaydım amana koyayım. Onu da söyleyeyim. Bir video attılar Aynen. da Turgut şey diyor. Ya, e, gerçi Turgut'tan duyduğum için çok da bir şey diyemeyeceğim. İşte Türkiye'nin en büyük bireysel kanalı falan filan diyor. Bunu istatistiği neye göre neye dayanarak hani. <laughs> Şöyle sen abone tabi birinci sınavı biliyoruz da. Ee, şey olarak diyorlar galiba <laughs> izlenme olarak diyorlar birinci sıralamasında. Hayır abi öyle bir şey ee, Büyük bir ihtimalle artık çekemeyenler falan varsa ya. Ee, Burak e, ve toplam genel toplam olarak izlenmede şu an birinci sırada bireysel kanal sıralamasında. Eski YouTube bildiğiniz gibiydi. Büyük 5-6 tane ismin arasında dönen abone yarışları var. Adamların... Kavgası bile okeyden o dönem. Şu an herkes birbirine ana bacı giriyor. O dönemi size yeniden anlatıp sıkmak istemiyorum. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Ama işte Enes Batur. Senelerce her gün videolar atan bu adam kısa sürede diğerlerinden sıyrılacak ve zirveye Aleyküm. oturacaktı. Ama bir fark vardı. O dönemin YouTuber'ları değişmeye başlamışlardı. Ünlü olana kadar dışarıdan bakıldığında utanç verici olarak değerlendirilen kimliklerini bir kenara atmışlardı. İzlediğiniz tüm YouTuber'ların ihkallerini hatırlayın. <laughs> Rehmen'in o saç <laughs> Enes bunun dışındaydı. En azından o dönemde. Enes'in abone sayısı ne kadar artarsa artsın, izlenmeleri ne kadar yükselirse yükselsin, yine aynı komik cırtlak ses tonuyla konuşan, diğer insanlara utanç verici gelen hareketler yapmaktan çekinmeyen biriydi. Yeni bölümümüz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni yani o dönemde yarıştığı isimlere baktığınızda Rainman, Berkcan Güven, Orkun Işıtmak çok farklı konumlarda saygı duyulan isimler haline gelmişlerdi. Enes ise hala webcam karşısında... Ama o sıra harbi Berkcan'la Rayman'ın... Oğlum Berkcan'ın Ronaldo ile videosu var lan. Rayman Dwayne la falan video çekiyordu hatta. Bir şey... O dönem bak YouTube tarihinde de İyiydi yani ha. Tepki bir şey söyleyeyim mi? Öyle. O dönemde biz dört kral da fasmofobiya da hayalet kovalıyordu bu dönemi de hatırlar. <laughs> oynuyor. Krallar da o dönemleri bilmezler. Gibiyle gülmeme çalış filan yapıyordu. O dönemleri hatırlayın ve kendinize dürüst olun. Enes Batur izlediğinizde söylediğinizde çocuk muamelesi görüyordunuz. Enes Batur YouTube budur. Ve hatta ezikleniyordunuz. İşte Enes Batur'un kafasına dank etti. Tam da bu noktada değişmeye Aşk başladı. De. Bu Enes'le olan muhabbetlerde yakın arkadaşlık muhabbetlerimizin falan dağıldığı dönemlerde abi okulumuzun karşısında bir Eagles kafe var. Başak vardı, Enes vardı, o zaman Eda diye bir arkadaşımız vardı. Bu Eagles Cafe'de otururken biz bir gün Enes şöyle bir cümle kurdu abi. Enes döndü dedi ki İsmet'le artık işim bitti. Yani ona getirdi. İsmet'le artık video çekmek istemiyorum. İsmoş e, yüzünün yüzeyi sıkıcı falan dedi. Al. Demez ya yine söyle. Bu beni acayip yormuştu, boğmuştu, üzmüştü o dönem. Tüm arkadaşlarını, herkesi hayatından çıkardı. İsmet, dayısı, o dönem video çektiği herkes birden hepsi yok oldu. Kıyasladığım kişiler ya da rakipleri olsun, her şey olsun Enes'in onları yakalaması gerekiyordu abi. Bu kaçınılmazdı yani. Onun gözünde bu arada Enes bizleri alaşağı etmek zorundaydı. Değişti çünkü yani. Ve evet Başak da ayrılmışlardı. Sonra vücut yapmaya, estetik ameliyat olmaya başladı. Görünümünü değiştiriyor, kendince bir stil oluşturmaya çalışıyordu. Diğer şarkıcı olan youtuberlara yetişmeye çalışıyordu. Büyük paralar harcadığı şarkı klipleri çekiyordu. Yeni hayatından tertemiz bloglar... Bizi. Ben niye hala 100 kiloyum ya? Dur ben ne giriyorum bu dönem? Instagram'a attığı yeni stiliyle gönderiler. Enes ciddi bir değişim geçiriyordu. Fakat sorun da buydu işte. Enes'in böyle olması tam anlamıyla kendisine yeni ve sahte arkadaşlıklar bulmasına yol açtı. Enes görünüşünden, kendini oluşturduğu bu yeni kimlikten memnundu. Bu yüzden boy göstermeye başladı. İstanbul'da özellikle influencerların ve sektörden ünlü insanların takıldığı gece kulüplerine gidiyor, deli gibi alkol alıyor, sigara içiyor ve artık o samiyetsiz kalemici insanlarda dolu gece hayatında onun da var olduğunu tüm sektöre gösteriyordu. Kral, siktir git, vallahi bir şey yok ya. Oğlum. Havalı olduğunu düşündüğü için o dönemdeki rapçilerle takılıyordu. Daha tam tanınmamış olan Çakal gibi isimlerle videolar paylaşıyordu ve girdiği tüm bu çevrelerde ünü ve parası yüzünden olağan dışı bir ilgi görüyordu. Artık hayat tarzı, davranışları, vücudu, sosyal medyadaki tanınırlığı ucube birisi değildi. Biz bu sürece dışarıdan şahit olduk aslında. Enes'in değiştiği zamanları düşündüğünüzde vibe ediyordunuz. Enes belki de bunu saygı olarak yorumluyordu. İşte bu durumda onu mutlu ediyordu. O kadar keyif alıyordu ki durmayı istemedi. Evet. 2020 senesinde korona patlak verdi. Herkes eve kapanmak zorunda kalmıştı. İşte bu yüzden hemen Acar de pahalı bir sede malikane kiraladı. Enes bu eve hemen bir video bu şekilde de alabilirim. Yine geldi bir yerden. Her yerde var ya. Her bir yerde. Artık bu videolara ya. erişim yok. Sadece bazı yayıncılardan izleyebiliyorsunuz. Ve işte bu evi ilk tanıtırken ajans işleri, video içerikleri gibi konularda kullanacağını söylemişti. Peki bu evi neden tuttum? Çünkü bir ekip evi oluşturmak istiyordum. Bu ev ne için var? Bu ev herkesin birlikte her şey eğlensin. eğlensin. Kangal As mı burası? Kangal As Peki o kur... Gerçekleri Kangal As'ı 10, şey 10 <laughs> Onlarda da kullanıyor ama gece işler çok değişiyor. O sistematik ilerliyor yani şu an turnu, bekle. Oğlum beyler bu... Direkt bende beyler bizim çok... Kangal'a gibi bu direkt. Bu dönemde Acar Kent'teki malikanesinde <laughs> şey <yanlış> verdiği <laughs> partiler meşhurdu. Bu partileri daha önce duymamış olabilirsiniz. Ama Hiç 2020 dönemindeki ya. haber sayfalarına bakarsanız, paylaşılan polis baskını haberlerinde görebilirsiniz. Yüzlerce kişi vardı bu partilerde. Sektöre yeni çıkış yapan rapçiler, TikToker'lar, fenomenlerle dolup taşıyordu. Buraya gittiğinizde istediğiniz gibi takılıyordunuz, içki içiyordunuz ve en önemlisi enes'ten faydalanıyordunuz. Kısaca kimin girip çıktığı belli olmuyordu. Bu yüzden girişte sürekli telefonlar toplanıyordu. Ve o kadar güvensiz bir ortam olmuştu ki, o dönemin Survivor yıldızlarının internette patlayan görüntüleri, işte tam da Enes'in evinin salonunda çekilmişti. Arkadaki görüntü ne lan? Bir kıyafetten anlamıyor. Şehrin yacı. iğrençliğini tamam. bir hayal etsin. Koltuğunuzda bile şey. rahat oturamıyorsunuz. Magazin yatak odanıza kadar girmiş. Aileniz Antalya'da. Çevreniz sülük insanlarla dolu. Enes yavaş yavaş bir boşluğun içine çekildi. Kendini iyice alkole ve şeye kaptırdı. Ve düştüğü bu durum sonucunda beyninin kimyası değişmeye başladı. Oğlum o burada mıymış lan? Ben de hatırlamıyordum. Evet. İyi köpüşmemişiz orada. Gelin, evet bilmiyorum. belki de kendini bir boşlukta hissediyordu ve bu boşluğu vücut yapmanın ne bileyim yeni arkadaşlar edinmenin ve daha lüks bir hayat yaşamanın dolduracağını düşünüyordu ama işte onları yaşayınca bunun onu doldurmadığını fark etti. Hepinizin atladığı bir detay göstereyim size. Bu Behruz Hüseyinzade. Hani Enes'in paylaştığı 300 tane topluluk gönderisi vardı evet ya. Abi. Aralarda bir yerde bahsettiği ve kitaplarına yardım ettiğini söylediği kişi. Enes kitap mı yazmış diyebilir. Vardı çok kısa bir şey şurada bir şey deneyeceğim. De Enes'in eee böyle vücut yapması yapması zaten Charmquell de söylüyor. Tamamen insanların yaptığı zamandaki algılardan kaynaklıydı harbiden. Oğlum haber sayfaları adamı linçliyordu. Diğer insanlar sürekli Enes'i aşağı çekip laf atıyordu. Yani yep. bir yerde de o orada bir Enes'in psikolojisini bir düşünseniz harbiden. Bak tabii ki de yani bu duruma düşmesi düşmese daha iyi olacaktı tabi ama çok kötü bir dönem bence düşündüğüm zaman. Harbiden bak çok Bersiniz. kötü ya. Birazdan her şeyi anlayacaksınız. Bu adam gizemli bir inanış sisteminin, yedersiz... Lirvian ekolünün evet, kurucusu. Evet. 2020 senesinde Azotal Lirvian diye bir kitap çıkaracağını duyurmuştu. Çıkmadan önce bu kitap Neyse şöyle nasıl? pazarlanıyordu. Alan kişilerin frekansına özel olarak kodlanacak bu kitap sizin ruhani enerjinizi yükseltecek ve sadece sizin enerjinize özel yazılacağından bir tek siz okuduğunuzda bu kitabı gerçekten anlayabilecektiniz. O dönemlerde özellikle ruhsal ve gizli öğretilerle ilgilenen herkes çok iyi bilir ki Azotel Livian kitabı neredeyse herkesin karşısına tüm sosyal medya platformlarında çıkıyordu. Bana çıkmadı lan. 45 bin, bin TL ne kanka bin bin ne öğretiyorsun ne ya, ya bana. İlgilenmiyor olsanız bile bir şekilde sizi içine çekmeyi başarıyordu. Sarı sitede satışta olan tek bir ilan var. O da 45 bin lira. Muhtemelen bu kitabı ve olayı hiç görmediniz. Çünkü %90 9.9'unuz Enes gibi bir boşlukta ve arayışta değildi. Behruz'un yaptığı atsana. reklamlama o kadar iyiydi ki bu kitap Enes'in önüne çıkmıştı. Tam da o partilediği arayışta olduğu dönemde. Toplulukta da yazdığı gibi muhtemelen Behruz'la zaman içinde yakın arkadaş oldular. Enes konuyla daha fazla ilgilendi ve Behruz'un yeni çıkaracağı bazı kitaplara yardımcı oldu. İnsanlar hayatlarında radikal değişimler yapmaya en çok böyle boşluk anlarında müsait olurlar. İşte Enes oldukça hassas olduğu o parti hayatının tam ortasında <laughs> bu inanışla karşılaşmıştı. Yeni çağcılık. Hani insanlara bir şey İnanç katayım ki. İnançlı mısın? Farklı değişik evet. Seneler böyle geçti. Partiler... <laughs> ya yine Anladım. geldim ya geldim geldim Ancak bir sorun vardı. En esna hafif paranoya var. Çok biz eğlenceli var ya. Biz çok güzel başlamış. muhabbet sohbet ettik. Evet, ya. Evet oğlum siz, sen sonrasında beni de çağırdın buraya. Ben onu hatırlıyorum. Sen evet senin kanka. evet, biz bugün, bugün Çok fena eğlendik evet. abi. Biz bugün var ya inanılmaz eğlenceliydi bugün ya. İşte, yaratı... Bu ben o çarmı kanka ben çarmı durmadan darlıyordum o da merhabalar ben koyla göt koyla falan diyordum bana çarmı biraz ses bak abi yapma şunu falan diyordu ben de Çarma özür dilerim kanka seni <laughs> çok seviyorum ondan yapıyorum dedim. Enes kaka atıyordu orada gülüyordu. Bu 2023 müydü Eba? Kanka o kadar hatırlamıyorum ki bende yarısı yok. <laughs> bu yarısı yok bende bir 12 ben eksikliği var oğlum ben kimseye doğru düzgün tam Bahsediyor, hatırlamıyorum. Diyor. Tuhaf terimler kullanıyor. Nesnelerle enerjiler arasında bağlantılar yıkalıyordu. Gözlerin evrenle olan bağlantısını düşünüyordu. Hatta kendisi de şöyle söylüyor. Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama ben onlara anlam biliyorum ve altında benim için derin anlamları var. Başta bunu çözümleyemediler ama kısa bir süre sonra Turgut Ekin ve diğer arkadaşları durumun farkına vardı. Ailesine Enes'in yaptıklarını bildirdiklerinde babası Fatih amca bir yorum yapmıştı. Ama iş hiç de öyle değildi. Tarih yaklaşık olarak Mart 2023. Durum artık dayanılmaz bir noktaya evrildi. İsmini veremeyeceğim kişilerle birlikte Enes'in ailesini ikna etmeyi başardılar. Ve Enes yine ismini veremeyeceğim bir hastaneye yatırıldı. 10 gün burada yattı. Hastalığın etkisi biraz geçince ailesi taburcu etmeye karar verdi. Ancak bir şartla düzenli ilaç kullanımı gerektiğiydi. Ama işte sorun da burada Enes hasta olduğunu düşünmüyordu. Ya kafamdaki sesleri susturdum. Şu an rahat takılıyorum. Biraz a a bir özellikle Batı dünyasında yaygınlaşan tek bir dinden ibaret olmak yerine çeşitli fikirlerin harmanlandığı bir inanışa sahipti artık. Bir amacı olduğunu düşünüyordu. Yeni Çağcılık inanışı aslında böyle şıp diye bir cümleyle tarif edebileceğim bir şey değil. İçerisinde bolca doğunun mistik ögelerini, batının gizli kadim sırlarını, ajanları, illuminati'yi, kuantum ve enerji metaforlarını barındırıyor. İşte tüm bu ah, anlattıklarımdan sonra hem hastalığı hem de inandığı bu tuhaf şeyler onu bu noktaya getirdi. Enes'e göre insanlık yalnız değil ve evren sayısız bilinç formuyla dolu. Ama düşündüğünüz gibi değil. Bakın bu kafadaki insanların inandığı federasyonları ekranda görebilirsiniz. Enes bu federasyonların birçoğuyla iletişimde olduğunu düşünüyor. Kanka da... yemin ederim... Oğlum, ee ben bir geri gelsene. Karşı zannediyordum ben onları. Bundan paylaşıyor zannediyordum ben. Şu arkadaki salt diye uzaylı o kadar Era'ya benziyor ki bak arka tarafta yine yoktan yoktan bir şeyler dinliyor bak. Hangisi ya? Fotoraftaki oğlum bak aynı direkt kanka direkt kanka direkt, direkt sen sensin bu. birçoğuyla iletişimde olduğunu düşünüyor. Google'a yükselmiş üstadlar yazıp şuradaki siteye girerseniz Enes'in ulaşmaya çalıştığı konumu görebilirsiniz. Bunlar tamam, bilinç planlı... Oluyor, olsun. Dünyadan acil çıkış tamam tamam, tamam. iclalar olarak geçiyor. Üst takıl. İnsanları engellemek için bazı kötü niyetli uzaylı ırkları dünyada yüz binlerce yıldır bulunuyor ve güç sahibi insanlarla yani geçmişte krallarla rahiplerle bugün ise banka sahipleriyle Belki de influencer'larla ve ajanslarla anlaşma yaparak insanları kontrol altında, korku enerjisinde tutuyorlar. Çünkü yine bu öğretiye göre bu kötü niyetli varlıklar korku enerjisinden beslenerek güçleniyorlar. Ve işte Enes'in bu inandığı öğretiye göre de insanların buna karşı çıkması ve sevgi enerjisini yayması gerekiyor. Ana amaç yükselmiş bir üstad olup dünyayı kötücü uzaylılardan temizlemek. Bunları uydurduğumu falan düşünüyorsanız şu ekrandaki neyine neyi bakın. Şey Buna mi çakralar mi? ve gölgenin simyası adı veriliyor. Yeni çağ üretisinden gelen bir şema bu. Üçüncü, dördüncü ve beşinci boyutta yükselmeyi temsil ediyor. Enes Batur'un bu şemayı barış şekilde görebilirsiniz. Galaktik DNA'lar ve DNA'nızın frekansınıza göre değişmesi gibi işlerden bahsetmeye çalışıyor. Kertenkele cinsinden uzaylı görselleri, yeşil gözler, reptilianlar, sanatçı takıntıları, Mr. Beast, yöneticiler, yani insanları kontrol altında tutmaya çalışan kişiler. Bu durum Enes'in zihninin en bulanık olduğu zamanlarda yani ağırlaşıyor. Yani. Story miktarları veya paylaştığı içerikler de buna göre değişiyor. Bazen size hikayelerinde kritik mesajlar yağdırıyor. Yağdır. Bazen sadece belgesel paylaşıyor. Hastalığı hafiflediğinde bu kadar karmaşık olmuyor işler. Ya tamam da Çarmıha Ali bana şunun mantıklı açıklamasını söyle amına koyayım o zaman. Bu ne kanka ya? Kanka ve çok basit ben anlayabiliyorum. Bu ne kanka şimdi tamam bu ne o? <laughs> e, like, bak Lord <laughs> yazıyor bak. Şu sol tarafta gördün mü tamam. bak Lord kralları demek ki seçecekler. Üst taraftaki o karakter bu arada. Bir dakika. E, bu... Ben Jari'nin ah. adamıyım. E, Eldren de Rane mi? Evet abi. Evet, Jari, evet. abi. Abi. abi yakala yakala bak. Bunlar abi aslında çok basit anlatmış. Hangisi demiş daha iyi? Hangi tarafı seçiyorsunuz demiş. Ha. Burdan Ben, ben, ben üst çıkmışım bu arada öyle dediler. <laughs> Harbi mi? Zaten böyle birinin anlık olarak aklından geçenleri, düşman Artık olduğu veya kurulduğu kişileri anlamak epey zor. Turgut örneğinde bunu görebilirsiniz. Hastane başına açtığı için en büyük düşmanlarından birini Turgut kim olarak görüyor. Hatta Turgut'u muhtemelen kozmik bir ajan olarak falan görüyor olabilir. Adedir. Emin değilim. Enes de size hikayelerinde bunu anlatmaya çalışıyor. Sürekli elinizden tutmaya, sizi aydınlatmaya ve frekansınızı bu uzaylı ırkının size hasat etmeyeceği bir seviyeye çıkartmaya çalışıyor. El uzatmasının, ışık ve karanlığın savaşının, gizemli gözlerin, montajladığı üçüncü, bazen beşinci gözlerin arkasında yatan sebep bu. İnternetteki her yeni çağcı grupta Enes'in storylerinin benzerlerini görebilirsiniz. Bu dine inanan herkes genellikle bu sembolleri paylaşıyor. Ayrıca yeni çağ öğretilerinde maddiyatın hiçbir faydası yok. Dünyada daha farklı işler dönüyor. O muhtemelen kendini bununla savaşmaya adadı. O yüzden milyon dolarlar kazandığı kanalını tek hamlede silebiliyor. İzlenme, şan şöhret önemli değil. Ona göre tek bir gerçek var. Bu dünyaya bir amaç Yok, için gönderildi. Ünlü olmasının sebebi buydu ona göre. Size bunu kanıtlamaya çalışıyor. Kiminiz Enes'in yaptığı şeyleri ayrılık acısı olarak yorumluyor. Başak yüzünden bu noktada olduğunu düşünenler var. YouTube'a geri dönecek, ilgi çekmeye çalışıyor, böylece izlenmelerini yükseltecek diyen bile oluyor. Tanıdığınız kişiler Enes'in durumuna az çok hakimler. O yüzden paylaşımlarına ses çıkartmıyorlar. Çünkü Enes iyi değil. Ailesi, arkadaşları ellerinden geleni yapıyorlar. Ama Enes kimseyi yanında istemiyor. Şu anda yaşadığı evinden hiç çıkmıyor. Peki sonrasını mı soruyorsunuz? Ne olacağını anlattığım bunca şeye rağmen ben de bilmiyorum. Galiba sadece işin peşini bırakmamız gerekli. Bırak. Bırak. diyor ya. Bence ben de. with magical the world from the return 5000 Yuhiyo <laughs> bir, şey bir şey mi aşılanıyor şu an bana? İzleme izleme Neyse abi tamam biz hmm. Ne açalım da böyle Abi ben Yani şöyle bir şey söyleyeyim Çarmıh Koyan şeyde bir şey diyor ya Eeeee İşte hani duruma ses çıkaramıyor Falan bir şey. Ne diyeceğiz ki?